Ömür Hanım, içinden geçmediğin zaman, içinden geçmediğin söz, içinden geçmediğin rüya, sana karşı işlediğim bir unutma suçudur. Ne olurdu kokunun da fotoğrafı olsaydı, sesin fotoğrafı, boşluğun fotoğrafı, parmak uçlarındaki karıncanın, ruhtaki üşümenin, ölüm kimseyi bu kadar yalnız bırakmazdı. Sana benzemeyen gül olmaz olsun. 3 yıldır ağzın çiçek açmıyor. 3 yıldır odalarda kokun yok. 3 yıldır dünyayı sevmiyorum. Yoksa benim gül ile ne davam var? Ayrılık derdine doyamadım. Bütün fotoğraflarının altına kirpiklerimle kazıdım. Bundan büyük sevgi sözü bilmiyorum Hatice.